Peki acaba şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Şimdi siz diyorsunuz ki düne kadar biz bu şu anda başlığını açıklamak istemediğimiz proje üzerinde, aktivite üzerinde çalışıyorduk ama biz de ne olduğunu bilemiyoruz ve o arkadaşlarımızın telefonlarına ulaşamıyoruz. Şimdi biz dünden ajandamıza bugün CHP içinde kritik görüşme başlığını eklemiştik. Sayın Kılıçdaroğlu ile Sayın Tekin'in görüşmesi.
Evet.
Acaba bunun bir etkisi olmuş olabilir mi? Ne dersiniz? Malum Sayın Tekin'le ilgili de birçok tabii iddia, şimdi birçok teori etrafta dolaşıyor.
Evet. Yani olabilir, bilemiyorum. Yani bunun hakkında yorum yapıp spekülasyonlara yol açmak istemiyorum ama TÜZÜK'te kurulumuz tüzük gereği başkan seçmek konusunda yetkilidir. Yani ya kendi içinden ya dışarıdan birisini başkan seçebilir. Tüzüğümüz bunu öngörüyor. Bunun olmamasının tek bir şekli var: kurulun düşmesi. Muhtemelen kurul bu yüzden düşürülmek isteniyor. Ama biz kendimizi iç çekişmelere odaklayan bir anlayış sergilemiyoruz. Bizim işimiz seçmen. Partimizin oyları nasıl daha fazla artar, nasıl bir oy daha fazla alırızın hesapları içindeyiz. Biz dışa dönük bir çalışma sergiliyoruz. İçe dönük hesaplaşmalarla bizim işimiz yok. Ama eğer genel başkanımız partimizin en üst noktasındaki insandır. Bize dönüp derse ki ya ben o gün öyle söyledim ama artık şartlar değişti, bayrağı başka bir ekibe devredelim arkadaşlar derse başımızla beraber biz nefer olmaya her zaman hazırız.
O zaman sizce o diğer arkadaşlar için de durum değişir mi şu anda istifa eden arkadaşlar için?
Onu bilemeyeceğim ya. Onların istifa tek kişilik bir iradedir. Herkes kendi şeyini biz seçilmiş bir kuruluz. Yani seçilmiş bir kurulda ya arkadaş sen istifa et diye kimse kimseye söyleyemez. İstifa etmek isteyen adam istifa eder. Bir tek işte dediğim gibi genel başkanım böyle bir irade sergilerse başımızla beraber hiç tartışmayız bile. Kuruldaki hiçbir arkadaşımız da bunu tartışmaz İlkin Hanım. Yani bundan kesinlikle emin olabilirsiniz.
Peki
Derhal görevi devrederiz. Yani hiç problemimiz yoktur bu konuda. Fakat biz açıkçası partimizde içe dönük bir kavganın görüntüsünün verilmesinden son derece muzdaribiz. Bundan çok mutsuzuz.
kuşkusuz tabii yani bu karışıklık en çok sizi etkiliyor ya da bu hani belirsizlik diyelim, çünkü daha dün diyorsunuz böyle bir şey vardı.
Evet.
Biz de bugün hani haberlerle sarsıldık ve o arkadaşların telefonlarına da ulaşamıyoruz diyorsunuz.
Evet, yani bunun bırakın bizim partimize, ülkemize bir faydası yok. Ülkemiz bizden çok şey bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok şey bekliyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'ndan çok şey bekliyor. Kimsenin bu rüzgarı, bu havayı bindirmeye hakkı yok. Biz böyle bakıyoruz konuya. Herkesin kendisini seçime odaklaması ve seçmenle uğraşması gerektiği inancını taşıyoruz.
Bugün Sayın Tekin yani ben şu son 6 günde ne değişti bilemiyorum açıklamasını yaptı. Şu son 6 güne baktığımızda sizin dikkatinizi çeken farklı gelişmeler ya da böyle farklı yorumlar var mıydı Sayın Yücel?
Valla <laughs> İlkin Hanım, yani spekülasyon yaratacak ifadeler kullanmak istemiyorum. Ama gazetecilik ustalığı içerisinde beni sürekli bir zemine çekmeye çalışıyorsunuz. Ama şu kadarını söyleyeyim. Yani son derece başarılı çalışmalar yaptığımız konusunda hakkımızı Sayın Genel Başkan teslim etmiş durumdadır.
Evet.
Böylesi bir başarılı çalışma sonucunda oluşmuş olan İstanbul'daki partinin ivmesi bütün kamu araştırmalarında da izlenmektedir, görülmektedir. Şimdi bu başarılı sonucu bazı arkadaşlarımız sahiplenmek isteyebilirler. Bunu da doğal karşılıyorum ama bu çok adaletli bir yaklaşım olmaz. Bizim bu konuda İstanbul İl Yönetimi olarak 3 senedir bir birikimimiz var. Bu birikimin önümüzdeki genel seçimlere aktarılmasının partinin, sadece partinin değil aynı zamanda ülkenin yararına olduğunu düşünüyoruz. Bu çerçevede projelerimizi, planlarımızı yürürlüğe koyuyoruz. Dediğim gibi yani bir iç kavga görüntüsü verilmesinin hiç kimseye, ülkeye, partiye, hiç kimseye bir faydası yok.
Evet.
Biz işimize gücümüze bakmak istiyoruz ama artık tabii
Tabii yorumlar da devam ediyor. Hani İstanbul İl Başkanlığı MYK'dan bir ismin seçileceği, Sayın Tekin'in MYK'ya atanacağı, hatta il başkanı olarak atanacak isminde Berhan Şimşek olacağı yönünde gibi böyle birçok başlık.
evet.